Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için tam ölçülü, garantili, bol yeşillikli kısır tarifi paylaşıyor olacağım. Bu tarifimi hiç kısır yapmayan birisi bile çok pratik bir şekilde yapabilir. Çaylarınızda, günlerinizde gönül rahatlığıyla yapabileceğiniz tam ölçülü kısır tarifi. Videoma başlamadan önce kimin nereden izlediğini bana yorumlardan yazarsanız değerli takipçilerimin nereden izlediğini öğrenmek istiyorum. Sizleri daha fazla bekletmeden kısır tarifine geçiyorum. Herkese iyi seyirler. Genişçe bir tava alıyorum. İçerisine bir su bardağı zeytinyağını koyuyorum. Küçük küçük doğramış olduğum bir adet kuru soğanı ekliyorum. Kuru soğanı ekledikten sonra ocağımızın altını orta ateşe getirerek açıyoruz. Soğanın diriliği geçinceye kadar orta ateşte kavuruyoruz. Bu arada bu tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz abone olarak beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınız benim için gerçekten çok kıymetli. Diriliği geçmiş olan kuru soğanların içerisine 2 yemek kaşığı domates salçası, 2 yemek kaşığı biber salçasını koyuyorum. Soğanın içerisine koymuş olduğum salçaları güzelce kavuruyorum. Bu aşamada salçalarınızı güzelce kavurmaya özen gösterin. Aksi halde o ekşi tadını hissedersiniz. Salçalı yemek yaparken de bunu öneriyorum. Salçanızı güzelce kavurun. Böylelikle ekşi tadını hissetmeyin. Baharat olarak 1,5 tatlı kaşığı tuzu koyuyorum. 1 tatlı kaşığı kırmızı toz biber, 1 tatlı kaşığı acı pul biber, 1 tatlı kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı kimyonu ekleyerek bütün malzemeler birbirine geçinceye kadar karıştırıyorum. Ben baharat olarak bunları kullanmayı tercih ettim. Sizler damak zevkinize göre istediğiniz baharatı ekleyebilirsiniz.
Tarifimde 3 su bardağı ince bulgur kullanıyorum. Ocağımızın altını hiç söndürmeden ince bulgurları da ekliyoruz. Bunları da diğer malzemelerle birlikte kavuracağım. 2-3 dakika boyunca kavurmanız yeterli. Ben kısırımı bu yöntemle yapıyorum. Gerçekten çok pratik oluyor. Kullandığım bütün malzemeleri de videomun altındaki açıklama kısmında ölçüleriyle birlikte paylaşıyor olacağım. İsterseniz oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Bulgurumuzu da yeterince kavurduk. Ocağımızdan tavamızı alıyoruz. Diğer tarafta da tavanın içerisine koyacağımız suyumuzu fokur fokur kaynattık. Tavanın içerisine 2,5 su bardağı kaynar suyu ekliyorum. 3 su bardağı ince bulgurun içerisine 2,5 su bardağı kaynar su tam ölçülü oluyor, yeterli geliyor. Suyu da koyduktan sonra şöyle bir karıştırıyorum. Tavamızın kapağını kapatıyoruz. Yarım saat boyunca bu şekilde demlenmeye bırakıyoruz. Yarım saatin sonunda artık bulgurumuzun üzerini açıyoruz. Şöyle bir karıştırıyorum. Bulguru havalandırıyoruz. Tekrar kapağını kapatacağım. Yeşillikleri doğrayıncaya kadar bu şekilde bekleteceğim. Kısırda kullanacağımız bol yeşilliğimizi hazırlıyoruz. Bir adet havucu rendeleyerek kasenin içerisine koyuyorum. Bir demet maydanoz, bir demet nane, bir demet dereotunu güzelce yıkadım. Bunları da küçük küçük parçalar halinde doğruyorum. Bu yeşillikleri de küçük küçük doğrayarak havuçları koymuş olduğum kasenin içerisine koyacağım. Bütün doğramış olduğum malzemeleri kasenin içerisinde buluşturacağım. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca Binnur'un Mutfağı kanalımda birbirinden güzel diğer tariflerim var. Onlara da göz atmayı sakın unutmayın. Yeşillikleri tekrar güzelce incelttikten sonra kasenin içerisine koyuyorum. 4 yaprak marulu güzelce yıkadım ve süzdürdüm. Bunları ilk önce 2-3'e bölüyorum. Daha sonra küçük küçük doğruyorum.
Marulları da kasenin içerisine koyuyorum. Bir demet taze soğanın sap kısımlarını temizledim. Dışındaki yaprağı da aldıktan sonra onu da küçük küçük parçalar halinde doğruyorum. Kullanacağım bütün yeşillikler ve malzemeler bu kadar. Servis etmek için birkaç tane salatalık turşusunu aldım. Uç kısımlarını temizliyorum. Bunu da 2'ye 3'e bölüyorum. Bu aşamadan sonra kısırınızda ikram edeceğiniz bütün malzemeleri kendiniz damak zevkinize göre hazırlayabilirsiniz. Salatalık turşularını da servis etmek üzere kasenin üzerine koyuyorum, kenara alıyorum. Bütün malzemelerimizi birleştirme zamanı. Bulguru tekrar kaşık yardımıyla havalandırıyorum. Malzemeleri karıştıracağımız genişçe bir kap alıyoruz. Bulguru onun içerisine koyuyoruz. Yarım çay bardağı kadar nar ekşisini bulgurların üzerine döküyorum. Yarım su bardağı zeytinyağını ekliyorum. Daha önce de 1 su bardağı zeytinyağı kullanmıştık. Toplamda 1,5 su bardağı zeytinyağı kullanmış olduk. Bir adet limonun suyunu güzelce sıktım. Bunu da süzdürerek ekliyorum. Yeşillikleri koymadan önce bu malzemeleri karıştırıyorum. Yeşilliklerin hepsini bulgurun üzerine boşaltıyorum. Bulgurlarla yeşillikleri karıştırıyorum. Bu aşamada küçük küçük hareketler ederek karıştırın. Yeşillikleri fazla ezmeyin. Kısırımız artık servis için hazır. Bu leziz ve tadına doyamayacağınız kısırın sizlere bir de iç dokusunu göstermek istiyorum. İsterseniz kısırınızı bu şekilde servis edebilirsiniz. Ya da kaselerin üzerine koyarak da servis edebilirsiniz. Ben marulun içerisine koyarak servis etmeyi tercih ettim. İçerisine salatalık turşusu koydum, biraz limon sıktım, biraz da nar ekşisi gezdirdim. Gerçekten çok lezzetli ve güzel bir kısır elde ettik. Bu tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.